Merhaba. Hadi hadi hadi.
Beni görüyor musun sen?
Görmüyorum, Cuguli'yi görüyorum. Oh my god adamım.
Hayit beni sen desin önünü bugün.
Ne diyecektim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Hi YouTube man mi diyeceğim sadece?
Evet.
Beni çek ama. Değil mi?
Cuguli kenara çekelim.
<chuckles> Değil mi?
Dur ben elimi kaldıracağım, sen deyince indireceğim, tamam mı?
3, 1. Hi YouTube man.
Olmadı adamım.
Tamam, hazır mısın?
Evet.
Hi YouTube man.
Bugün ne yapıyoruz sizinle beraber?
Ne yapıyoruz?
Sen şimdi Bedwars'ı bilmiyorsun ya.
Evet.
Biliyor musun?
Biraz biliyorum.
Bugün sana Bedwars öğreteceğim Lülü. Lülü.
Bak Haykocan yukarıda.
Ulan ay kocana bir bakayım ben, dur orada. Ben Cuguli'ye binebildiğimi öğrendim bakın. <laughs> Oo baley. Aa!
Bakın Haykocan'a bindim.
Sür bakalım. Ne kadar hızlı lan ay kocan.
Aa! <chuckles> Şimdi gözlerini kapat.
Kapattım.
Ben şimdi saklanacağım. Sen de beni bul, tamam mı?
Tamam.
Saklandım.
Lülü nerede? Tepeye mi çıktı acaba? <laughs> Bu ne kız? Ben Lülüş'ü buldum. Buldum Lülüş.
Ya hayır, hile yaptın.
Hile yapmadım. Ya bu ne, RP videosuna döndü gel.
Cuguli düşüyor.
Gel biz şimdi bir oyuna girelim, sana oyunu öğreteceğim.
Tamam.
Nünüş benim ismim Manyoko 193, tamam mı? Onu karıştırma.
Tamam manyako.
Nünüş hiç mi bilmiyorsun oyunu?
Sadece yatak kaplıyorum.
Bugün sana yatak kaplamaktan ötesini de öğreteceğim. Topla şimdi bunları bakalım.
Tamam.
Kılıç, zırh ve blok al, tamam mı? Aldın mı? Ne aldın?
Kılıç, zırh, bloğa param yetmedi. <chuckles>
Of, of. Oyun çok hızlı bir oyun oldu artık Lülü. Bunu çok hızlı oynamamız lazım. Artık ben bile hızına yetişemiyorum.
Tamam aldım. 64 tane blok aldım.
Nünü kazma da al gel bakalım. Kaplama onu, boş ver.
Aldım.
Aldın mı Nünüş?
Aldım, geliyorum.
Çabuk çabuk koş bakalım. Bunları yiyeceğiz.
O mavi takımdayız.
Evet. Çıtır çıtır. Aa! Kedi kafama tırmandı Nünü. Bu adam çapraza gidiyor.
Tamam.
Bu adamı aşağı atacağım Lülü. Hüseyin'i fırlattım. Diğerini de yiyeceğim. Diğeri nerede? Hop.
Beni koru, beni koru.
Kır bakalım. İşte bu Lülü.
Kırdım, kırdım.
Geride kal. Allah. Şimdi bunu yiyeceğim. Diğerine vur. Vur Lülü vur. Sen öldür. Oo, büyük PvP'den çıktın.
Öldürdüm. <chuckles>
Helal olsun. Şimdi al bakalım, altın elma her şeydir Lülüş.
Buradan altın elma alayım mı?
Ondan sonra ortaya gideceğiz seninle.
Tamam.
Zümrütleri alacağız.
Tamam.
Bu arada biz şey söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Biz her gün Kick'te yayındayız. Birlikte Bedwars oynuyoruz. <laughs> Ve Kick'te sizinle oynuyorum. Böyle takım atıyorum. Sizinle çatır çutur Bedwars oynuyorum. Açıklama kısmındaki linkten Kick'e gelmeyi unutmayın. Gel lan buraya. Gel buraya. Nünüş.
Ben de vurayım, ben de vurayım.
Nünüş onu yakala. Yakala onu Nünüş. Yakala.
Dur, altın elma yedim bir tane.
Ben onu değil diğerini.
Geliyorum.
Diğerini de zümrütler. Oo.
Şunda mı?
Bastı mı? Aha. Bu adam bizi öldürebilir.
Vurdum bir tane.
Dikkat et, tamam mı Lülü? Vur bir tane daha vur. Diğeri nerede? Diğeri topluyor bu sefer.
Vuramadım.
Bu kırmızı kim? Yememiz lazım bunları. Saldır herkese. Şöyle biraz bir oyna, sonra senin yapamadıklarını sana öğretmeye çalışacağım.
Herkese vuracağım.
Tamam mı? Sana hızlı tıklamayı da öğreteyim mi Lülü?
<gasps> Ay düşüyordum.
Aman diye. Bakayım.
Ya bu yolları çok ince yapıyorlar. Ben hep düşüyorum bu yollardan.
Lülü. Lülü. Oğlum bu adam. Allah. Bu adam.
Uzakları görebiliyor. Aa, Lülüş! Onu öldür. 4 elması var.
Ay, ben kaçıyorum.
Kaçma, öldür onu, öldürebilirsin Lülüş.
Ay dur şunu öldüreyim. Bak bunu öldüreyim. Ay ya.
Lülüş diğerinde. Öldün mü? <laughs> Gel şimdi.
<laughs> Öldüm.
Bak ben sana bir şey öğretmedim. Bu force atlamayı biliyor musun? Aynı anda ikimize de gelmesi için.
O ne?
Bak bana bak. Bana bak. Ben burada dururken atlarsan ikimize de gelir. Gördün mü?
Biliyorum bunu biliyorum. Bunu öğrettiler bana.
Nereden? Nereden? Kim öğretti kız sana bunu?
Kick yayınındakiler öğretti.
<laughs> Ulan siz de Kick'e gelin ya.
Ben onlarla hep oyun oynuyorum.
Evet. Burada. Yeni Discord'umuzu da açtık bu arada. Sadece Kick'e gelenleri atıyoruz ama. <laughs> Kalabalık bir yer olmasın diye.
<laughs>
Kick'ten Discord'umuzda bulabilirsiniz. Sizinle oyun oynuyoruz. Hobaleyler yapıyoruz. Bu her gün abone sohbette. Her gün.
Evet çok seviyorum sizi.
Telefonuma çarpıyorum. Heh, tamam. Şimdi bu sarılar bizi çıtırdatacak Lülü.
Blok da aldım.
Bizim ortadan acil bir şey almamız lazım. Bir de bu oyunda çok önemli bir şey var Lülüş.
Geliyorum. Nedir?
Elmaslar. Bak mesela bu adam büyü basmış ve beni öldürebilir.
Biliyorum.
Benim demir zırhım var ama onun seti büyülü olduğu için o daha güçlü Lülü. Hele ki kılıcı büyülüyse daha şey. Yani zümrütten de önemli bence elmas. Bencesi tabii.
Tamam ben elmas alayım.
Bak bu koruma basmış.
Bak orada.
Bunu zor öldürürüz. Sarılar bizi çıtırdatabilir Lülü. Oo, arkamda ne var? Lülü kaç! Lülü! Lülü kaç! Öleceğim! Öleceğim Lülü. Onu öldür. 4 canı var. 4 canı var. Vur kız. <laughs>
<laughs>
Ulan Lülüş. Gel bakalım. Bak seni bekledim buralarda.
Ya of ya.
Küçük küçük elmas toplayalım. Çünkü onlara çok elmas verdim ben. Toplam 8 tane verdim. Bizim de toplamamız lazım.
Tamam. Gidelim hemen o zaman oraya adamım.
Yatağımız kırılmasın yeterli. Ufak bir set basayım.
İnşallah yatağımızı kırmazsınız. Bak sarıyla kırmızı şurada kavga ediyor.
Onlar birbirlerini yesinler. Ama biri birini ellerse direkt bize yönelirler. Ölürüz.
Ama hayır.
Eyvah.
Aa. <laughs>
Ben gizli gizli zümrüt mümrüt toplayayım. Ha iyi, sarıyı kır. Yok, kırmızıyı kırdılar. Kırmızılar da sarıda ama. Yo, nerede? Kırmızılar kırmızıda.
Ben base'de bekliyorum.
Öldürdüler sarıyı. Gidiyorum gidiyorum, adamların da elmasına konacağım. Ben bütün elmasları toplama operasyonu yapıyorum.
Tamam ben base'i koruyorum.
Koru bakalım.
Gelmesinler falan diye.
Of, bu adam beni yer ya. Bu adamlar fena oynuyor ha. Of of of. Allah'ım. Bu adam deli gibi. Deli gibi bir şey bu adam. Ne yapacağım? Gelebilirim değil mi? Halledebilirim.
Adamım sen her şeyi yaparsın.
Bu adam çok deli Lülü, çok deli.
Ay, bir tane elmas aldım. Bir tane elmas aldım.
Koru onu. Bizim base'te adam mı var? Lülü bizi öldürecekler.
Hayır beni elmastan aşağı attı. Aa.
Nereye düştü o? Lan düşmemiş.
Ben bizim base'de bizim görünmez olmuş bu adam.
Lülü, Lülüş, Lülüş.
Görünmez olmuş.
<laughs>
Öldüm ya. <chuckles>
Gel gel yenisine girelim. Şimdi ciddi oynayacağım. Benim biraz da uykum var ya, o yüzden böyle. Biraz yorgunum Lülü bugün.
Ama ben bence iyi oynadım.
Evet, gayet iyi oynadın. Ne öğrendin şu ana kadar? Hiçbir şey mi yoksa?
İlk zırh alacağım.
<laughs>
Zırh, kılıç, blok.
Eskiden orada önce ne yapıyorduk biliyor musun? Elma ve blok alıyorduk. Şimdi sonoyuncu ne yaptı biliyor musun? Daha fazla demir çıkıyor oradan. Güncelleme getirdi. Bu arada bilmeyenler için son oyuncunun hitleri falan her şey değişti. Böyle oldu işte. Çok veriyor artık. Çok şey alabiliyoruz. Sana küçük bir itlik öğreteyim mi Lülü? Ama bunu videoda söylersem insanlar da yapar ve oyun oynanmaz bir hale gelir.
Evet. Heh.
Lülü gizli gizli silverfish de al, tamam mı? Çok rahatsız edici bir şey.
Bir yerden hatırlıyorum.
İbo Cansu gibisinden mi?
Ben İbo Cansu silverfish atıyor her yere.
<laughs>
<chuckles>
Evet, gördüğünüz gibi Kick yayınına gelenleri ezbere biliyoruz ve videoya çıktı İbo Cansu. Obaley.
Ben Lvbel C5 dinliyorum da video çekerken şu an.
Oha yani ayıp ediyorsun.
Of, ifşa olduk ya.
Senin nickine bakayım.
Benim nickim ne biliyor musun?
Enes Eris.
NSY'yi biliyor musun sen? NSY'yi tanıyor musun?
Hayır, o kim?
Kayzım olmadı. Sen bu arada kısa yollarını ekledin mi markete yoksa tek tek sekmelere girerek mi alıyorsun Lülü?
Ya sana ne ya?
Onu bir söyle bana, o çok önemli bir şey.
<chuckles>
Sen çünkü markette hala markette misin?
Tek tek sekmelere girerim. Evet.
Sana bir o market düzenlemesi yapalım Lülüş. Ah! Lülü ben mal gibi oynuyorum. Yaşlandım artık ya. Sen geliyorsun artık, gençlesin.
Hayır.
<laughs> Sen de yaşlısın ki ya.
<chuckles> Aa, Wood'muş bu. Wood.
Gitsin gitsin, git de ona git. <laughs> Gitme. Ulan. Lülü yatağımız apaçık ortada. Gelir gelmez yumruk at ona. Nasıl yani?
Bu adam
<laughs> Lülüş. Lülüş. Lülüş.
ne oldu sana?
Lülüş bu.
Oyun başlıyor.
Evet Nünü. Başladı, tekrardan geldik.
Bugra 53.
Ona niye baktın <laughs> güldün oğlum?
<chuckles> Nikino. Aa, senin nickin değilmiş.
Hatta
Hack for life'mışsın sen.
ismim nasıl?
<chuckles> Allah'ım.
Hack for life moruk. Bunu alıyorum, bunu alıyorum, bunları alıyorum. Bundan sonra bunu alıyorum, gidiyorum. Hoppa. İlk ben... Lan ne ara geldiniz? Nasıl yani? Allah. Nünü.
Bu çok ayıp bir şey.
Nünü. Nasıl yani lan?
Ya ama yani.
Nünü bunlar uçmayı öğrenmiş.
Ya ama ya.
Nünü gel kreative gel. Nünü seninle kreative geldik. Kırma kırma etrafı Lülü. Kırma bakalım. Sen kırabiliyor musun? Nasıl yani? Nasıl kırıyorsun lan?
<chuckles>
<laughs> Sen de şu tepede bir yerde thumbnail çekmiştik galiba. <laughs> Sana iki seçenek sunacağım. Hızlı tıklamayı mı öğrenmek istersin, köprü yapmayı mı öğrenmek istersin?
Köprü yapayım ben.
Köprü yapmak daha önemli çünkü hızlı tıklamanın artık o kadar da bir önemi yok. Şimdi Lülü, burada zaten ben bir sürü yol yapmışım.
Hı.
Bak şimdi sana gel şöyle öğreteceğim. Şu hayvanlarımızı bir gönderelim.
Evet.
Bildiğin yolu bir yap bakalım bize. Bir bildiğin yolu yap bize. Güzel, süper. En azından bunu yapabiliyorsun Lülü. Sonsuza kadar gidebilir misin böyle?
<chuckles> Böyle bak, böyle daha hızlı yapıyorum bunu.
<laughs> Zorlanıyor musun?
Bak bunu daha hızlı yapıyorum.
<laughs> Zor mu peki?
<chuckles> Yo.
Zorlanıyor musun? Onu anlat bakalım. Tamam, şimdi sana biraz daha zorunu öğreteceğim. Gel bakalım buraya. Bak ne yapacaksın biliyor musun?
Geldim.
Bir tane koyduktan sonra shift'ten elini çekip ilerliyorsun. Sonra bir tane daha koyuyorsun. Lülü bak şimdi. Elini hiç S ve D'den çekmiyorsun. Shift'e bas bırak bas bırak yapıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Dene bakalım. <laughs> Öyle değil. Lülüş Lülüş öyle değil bak şimdi.
<chuckles> Ya.
Öğreneceksin, öğreneceksin bak şimdi. Şurada shift'e basılı tut, SD'ye basılı tut. Tuttun mu?
Tamam. Evet.
Bak şimdi bir tane koy, shift'ten bırak yere hemen bas, tamam mı? Evet öyle işte. Ama S ve D'den elini hiç çekme, tamam mı? Bir de sen biraz yamuk bakıyorsun galiba Lülüş. Şöyle iyice yan bak. Bak. <laughs> Lülü bak, bak şimdi. Şöyle dur, tamam mı?
Ya.
SD'ye basılı tut, hareket etmeyecek pozisyona gel. Hiç hareket etmesin. Tamam mı?
Böyle mi?
Blok koyabileceğin yere blok koyabiliyorsun değil mi? Ve SD ile hiç sağa sola kaymıyorsun.
Evet.
Dümdüzsün değil mi?
Evet.
Tamam şimdi bir tane koy, shift'ten elini çekip tekrar bas.
Öyle değil. S ve D'yi bırakmayacaksın Lülüş.
Tamam tamam.
Evet.
Ay <laughs> ya olmuyor.
Ulan Lülüş. Ulan olacak Lülüş. Öğrenmen lazım. Dene bir daha.
Bak,
Bir daha dene. Evet.
ama yiyorum.
<laughs> Hiç heyecanlanma. Bak çok kolay değil bak. SD'ye basılı tuttum. Bıraktım bastım bak. Bıraktım bastım. Bıraktım bastım. Bıraktım bastım. Gördün mü? <laughs> Gidiyor.
Olmuyor işte ya.
Öyle değil. Kenara bakacaksın. Şuraya bakacaksın.
<laughs>
Evet. Olacak olacak. Ulan Lülüş. Lülüş. AD'den elini çekme. Dur dur dur. Hayır hayır, yaramazlık yok, yaramazlık yok. Öğrenmen lazım. Ben bugün senin öğretmeninim Lülü.
İşte bak deneyeyim.
Evet. Lülü sen dur, anladım ben.
Ya böyle daha yavaş yapıyorum işte ya.
Bak sen böyle yapıyorsun. <laughs> Bu ne Lülü?
SVD bu, SVD bu.
Bu ne bu ne? Bu nasıl yok? Bak şimdi. Tamam, tek tek göstereceğim yine. Heyecanlanma şimdi. Şöyle kenara gel. Bloğa bak, SD'ye basılı tut. Şöyle Lülü ortasında dur, ortasında. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Lülü şöyle sırtını döneceksin buraya.
Ama SVD'ye basılı tutuyorum. Ha, böyle mi?
Evet bu böyle hiç sağa sola kaymayacaksın bak. Böyle ortasına bakacaksın. SD'ye basılı tutunca kıpırdamayacak karakteri. Koyma blok, öyle dur. Öyle dur, öyle durmayı öğren önce. Şu an SD'ye basıyor musun?
Evet.
Basılı tut, bırakma, kaymasın hiç. Bak SD'den hiç elini çekmeyeceksin.
Tamam. Ya SD basılı tutunca böyle oluyorum işte.
Tamam, mouse'unla kenarlardan ayarla bak. Ben ne güzel ortada duruyorum bak. Bana bak. Gördün mü?
Hayır o türlü değilsin ki.
Cross'um tam bloğun ortasına bakıyor.
<laughs> Tamam oldu.
Heh, SD'ye basınca kıpırdıyor musun? Sen geriye doğru kıpırdıyorsun Lülü. Ortada durman lazım bloğun bak. Şöyle.
SD'ye basılı tutuyorum.
Tamam Lülü bak sen böyle dur. Bak bana bak. Dümdüz şuraya doğru bak. Ortala bloğu. Ortaladın mı? Tam ortasında mısın? Şimdi aşağıya bak.
Evet.
Gördün mü? Bu pozisyonda kalacaksın. SD'ye basınca sağa sola kaymayacaksın. Basıyor mu şu an? <laughs>
Bak basılı tuttum böyle buraya gittim. Bak şimdi böyle gidiyorum bak.
Lülü işte bak onu ayarlaman lazım. Bak şöyle ekran açacağım ama.
Ya niye kızıyorsun?
Kızmıyorum kızmıyorum kızmıyorum. Bak şimdi. Bak Lülü ben niye aşağıdayım? Bak şimdi ekranımı görüyor musun Lülü?
Evet.
Şu an SD'ye basıyorum, görüyor musun? Şunu yapacaksın.
Ya olmuyor bak işte SD basınca ben böyle gidiyorum işte.
Lülüş nasıl olmuyor? Şöyle durman. Benim duruş açımı görüyor musun? Böyle bakmayacaksın.
Tamam bak bloğun tam ortasına bakıyorum şu an. Sonra SD olmuyor. Ya yok ben tam bence bana hızlı tıklamayı öğret.
Ulan Lülü. Bunu öğrenmen lazım. Yok yok, pes etmek falan yok.
Bu çok zor.
Hayır Lülü, hayır Lülü. Bunu öğrenmen lazım. Bu çok kolay bir şey. Sen yolu nasıl yapıyorsun? Böyle böyle mi yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun sen normal yolu?
Bak böyle yapıyorum.
E tamam, doğru yapıyorsun. Oyunum niye B16 FPS?
Bak böyle yapıyorum işte.
Lülüş, normal yol yaparken ne güzel duruyorsun bak, yine dur böyle.
Efendim.
Ya biraz kayabilir. Birazcık kaymasında sorun yok. Ne yapıyorsun kedi? Azıcık kayabilir, sorun yok. Buldun mu? Evet. Evet. Niye zıplıyorsun?
Ya olmuyor işte boş ver.
Olacak, hayır ol. Evet. Evet. Lülü yapıyorsun işte. Adam çak bir tane.
Öğrendim.
Çak bir tane. Gel çak bir tane. <laughs> Devam et, ben seni izleyeceğim. Bak az önce yaptın, yine yap. Yap yine, az önce yaptın. Evet. Lülüş. İşte bu. Lülüş ben bunu öğrendim sayarım. Çünkü gerisi tamamen hissiyat olayı. Hepsini hesaplayarak yapamazsın. Bunu sürekli yapa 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 alışacaksın buna Lülüş. Sana bir tane kreatif odası açacağız.
Tamam.
Böyle böyle alışacaksın. Bak patır patır yapıyoruz böyle. Bak ben de düşebiliyorum, gördün mü?
Tamam.
Nünüş şimdi yapacağın şey ne biliyor musun? Gel böyle, burası yeni bir alan açıyoruz.
Ne?
Gel bakalım. Bak şimdi kaç oradan.
Evet. Lan o ne yapıyor?
Bu Lülüş.
Işınlandı.
<laughs> Lülüş bir sonra şimdi bunu yapacaksın. Yap bakalım.
Hayır. <laughs> Bunu nasıl yapayım?
<coughs> Oo, Lülü benden daha hızlısın. Oh my god. Lülü tamam, bu şakaydı. Bunu Lülü dur, gitme gitme Lülü git.
Arkandayım.
<laughs> Lülü.
<chuckles> Şakaladım seni.
Lülü ben de seni şakaladım.
He.
Bunu şu anda yapamazsın. Bunun için iyice öğrenmen lazım. Ve eğer izleyenler bu seriyi beğenirse, like atarlarsa sana ileride God Bridge'de öğreteceğim.
Tamam.
Hemen like iste o zaman.
Arkadaşlar like atarsanız God Bridge öğreneceğim. O yüzden like atın.
Evet, like atın şu anda. Bunu beğenirseniz God Bridge'i öğreteceğim Lülüş'e. Lülüş şimdi bu yolu bir tane daha yap bakayım. Bir tane daha o yoldan yap öğrendiğinden.
Çok zor.
Çok zor değil.
<laughs> Şimdi izle.
Çok zor dersen yapamazsın. Bak yapıyorsun Lülüş. Lülüş ben de ilk yaptığımda üçüncüde düşüyordum hep.
3 tane yaptım.
Bak ilk videolarımı izle, mal gibiyim. Sana mal demek <laughs> istemedim ama. <laughs> Öğreneceksin, öğreneceksin.
<laughs>
Lülü hızlı tıklamak önemli değil. Bu yolu öğrendin ya. Bir el oynayalım.
Evet.
Selamun aleyküm, biz geldik. Bir ufak ghost muhabbeti oldu.
Bak sinirlendik.
<laughs> Biraz masa yumrukladı. Bak yine geldiler. Oğlum.
Yok çıktı çıktı.
Hı.
Çıktı. Ben onlara küçük bir uyarı geçtim de.
<laughs> Bu yolun tatlı olduğuna bakmayın. Tersi pis oluyor da biraz. <laughs> Değil mi Lülüş?
E tabisi yani.
Bak hala çık diyor millete. Lobiyi zorbalıyor bak. Arkadaşlar tamam, yayında ghostlanıyoruz, sürekli oynuyoruz falan, karışık oluyor da videoda bari ghostlamayın. Onu nasıl başardınız ya? Örgütlenmişler bir de sese girmişler.
Hangi sesteler onu da bulamadım ki ya.
Neyse yayınlara gelin, orada ghostlayabilirsiniz.
Tamam.
Yayınlarda hep beraber oynuyoruz. Lan adamın puanına bak.
İyi uyarı geçmişim.
107.000. Buğra 53 neymiş?
Oh my adamım.
Bizi çıtırdatacak gibi Lülü. Ama olsun, sen öğreniyorsun şu anda. Yol yapmayı hatırlıyor musun? Biraz ara verdik ama. <laughs> Bu videonun dışında ne yapıyorsun?
Hatırlıyorum tabii ki de.
Kreatife gidip tak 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 yol çalışıyorsun değil mi Lülü?
Evet Cüce.
Hadi bakalım. Hadi şu yolumuzu yap. Dur dur yapmaya da. <laughs> Senin alışman. Anan ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Ben aşağıya atladım ben. Kafama sıktım.
Oha adamım.
Oğlum bak o az önceki kırmızı takımı hatırladın mı?
Neden?
Hayvan gibi çok hızlı gelmişler. İki kılıç aldım.
Evet. Aynı değil mi?
Aynı adam. Oha çatır çatır eliyor.
O pembe geliyor. Pembe geliyor.
Bu adam onu <laughs> sarı da sarı da geldi.
Pembe geliyor. Pembe. Lan pembe sarı.
Sarı da geldi. Mouse'um tutmuyor. Elim kolum titriyor.
Ben öldürdüm onu.
Sinirlendim ya az önce. Helal lan sana. Kırıldı mı yatak?
Ay sıfır canı var canı.
Gelsin gelsin o. Harikulade parti. <laughs> Şarkı söylüyorum.
Lülüş bir şey olmaz, bir şey olmaz Lülüş. Kuşatma altındayız. Oo Lülüş'üm ne yaptın sen öyle?
Ne yaptım ya? Çok iyiyim değil mi?
Aa sarı onları öldürdü. Sarı gene geldi. Al bir tane kılıç, bunları yiyeceğiz Lülü. Atladı. Elmanı da yedi.
Altın elma da yedim.
Çıtırdat onu.
Neredesin lan?
Çıtırdat kız onu. Nerede?
Gelmiyor. İnmiyor. Bak yukarı çıktı.
Yukarıda. Buraları mahvetti Lülü. Halledeceğiz ama. Atlasın, ikimiz öldürürüz onları.
Adamım ikisi de geldi.
İkimiz de öldüreceğiz onları Lülü. Bir atlasınlar.
Pembe de geliyor. İki taraftan kuşatılıyoruz resmen. İnanamıyorum.
Kırmızı da bize geliyor Lülü.
İnanamıyorum. Lan ne oluyor?
Lülü base'imiz rengarenk oldu.
Niye herkes bizde? <laughs> Ya Silver
<laughs> Silverfish mi atıyor? <laughs> Gel gel. Bu Buğra 53 kimmiş lan böyle? Bu var ya bizi öldürecek.
Buğra 53 bizi çıtırtacak.
Buğra 53'ü öldüremeyiz. Çıtırdatacak o, fena çıtırdatacak.
Çıtıracak.
Biz bu base'i terk mi etsek?
Ya piyano giy.
Sarı yerle gel Lülü, gizli gizli sarıya kaçalım onları yerken. <laughs> Gizli gizli kaçalım.
Piyano burada bak gel. Pembeler burada.
Geldi geldi geldi.
Allah seni ne yaptın?
Dur Lülüş, dur Lülüş, kenara çok.
Attım, attım, attım.
Helal lan sana. Buğra 53 mü attın hem de?
Öldürdüm.
Helal sana.
Evet. İşte görüyor musun?
Ben bir ortaya... Öldüreceğiz onu Lülüş, öldüreceğiz. Kimse imkansız değildir.
Ben de seninle geleyim bari.
Bu arada sonoyuncu da CPS limiti kalktı. Bunları yapalı bayağı oldu da ben video atmıyordum.
Bunu ikinci kez söylüyorsun.
Yok onu demedim, o başka hitleri değişti. CPS limiti kalktı. Bak istediğiniz kadar basabilirsiniz. Tam bak kılıcımıza büyü bastım. Birazcık daha güçlüyüz artık. Geliyorlar gene.
Tamamdır.
Ben bu arada yeni bir vurma taktiği deneyeceğim. Artık butterfly yapmayacağım. Butterfly'ı bıraktığımı açıklıyorum bu videoda.
Butterfly ne?
Onu sana sonra öğreteceğim. Parmakla.
Arkadaşlar Godbridge ve Butterfly öğrenmemi istiyorsanız videoyu beğenin de ben de oynayayım. Yoksa oynamam.
Evet. Like canavarı Lili. Mor da bize geliyor. Oğlum bunların derdi ne ya? He bu ghost ya.
Ya bak.
Bunu uyarmamışsın.
<laughs> Kodis onu uyarmayı unutmuşum ya.
He. He tamam, o yardım etti ya.
Zümrüt getirdi.
<laughs> Lülü geldi.
Sağ ol.
Bizim yatak yok değil mi? Bana atma. Ah. Tamam anne, kaç zümrüt attı ki sen kendine set al hemen.
8 8.
Daha çok getir. De ona daha çok getirsin. Oo moru da kırdılar.
2 tane kaldı. Al sen de şunları, neredesin?
Ne yapayım, iki tane. Tamam Lülü.
Bir tane daha atsa kendime elmas kılıç alabiliyorum.
Oo süper haber. Bu kırmızılar çok tehlikeli Lülü. Ama halledeceğiz. Ya bakalım şunu da öldüreyim ya. Çok base'te takılıyor, bizi darlamaç gibi oluyor. Aa, dur geliyor.
Aha geliyor.
Geri kaç, geri kaç. Bu çok tehlikeli. Bu Buğra değil. Geri kaç base'e, geri kaç.
Kaçamam. Bak pembe de orada.
Aa senin setin var.
Ya pembe de geliyor.
Ya rahat bırakın lan bizi. Bizim yatağımız yok zaten değil mi? Silverfish attı gene ya. Pembe atmış.
Aa!
Gel gidelim başka base'e sığınırız Lülüş. Buralardan göç edelim seninle. Düşme oradan.
Tamamdır adamım. Ya ben bu ince yollardan çok korkuyorum.
Helal lan. Tamam her yerden şimdi.
Bunlar beni çok korkutuyor.
Şimdi benim arkamı kolla hemen, ben şuraya bir yol yapayım. Pembe bir tek kırmızı kaldı Lülü. Kırmızı çok tehlikeli.
Hii, of adamım.
Hatırla. Tam arkamı kolla benim, şu çapraza bir gidelim hemen. Büyü basalım. Hoppa.
Tamam. Bence ne yapalım biliyor musun?
Hoppa.
Planı söyleyeyim mi?
Ne yapalım? Söyle bakalım.
Bak geliyor geliyor, hızlı yap hızlı yap.
Gel bakalım. Gelsin gelsin.
Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Gelsin korkma. Sen diamond setsin kız, korkma. Kenarlarda durma hiç. Oy ben bunun hepsini aldım. Neyse set yapayım.
Ya silver fish alayım ben de.
Lülü bu oyunu kazanmalıyız. Arkadaşı da geliyor ama. Bizi yiyecekler.
2 tane silver fish aldım.
Bir anda koşmaya başla ortaya gel.
Oo, vuracak Lülü sana. Aşağıya mı? <laughs> Sorun yok Lülü. İntikamını alayım mı? Sen bana şimdi dehşet infolar ver.
Evet.
Dehşet olsunlar. Kıracağım.
Tamam, hemen bakıyorum.
Kırmızıya ulaşabilirsem.
Buğra 53 ve ikisi de arkanda.
Oy.
Geldiler, geldiler.
İki kişi. İki kişiler Lülü.
Hadi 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 hadi.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ne elması lan o?
9 canı var, 9 canı var.
Ne elması lan? Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ah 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 ah.
Hadi.
Öldüm Lülü, öldüm. Öldüm Lülü, öldüm.
Hayır, kaç.
Elmam yok.
Kaç adamım.
Elmam yok. Lülü elmam yok. Olsun Lülü. <laughs> İyi ilerledik.
Bence iyi ilerledik.
Oyunun başında peşimizde 3 takım vardı, oradan çıktık lan Lülü. Lülü az önce bu arada elmasın gücünü görmüş oldun, gördün mü? Beni iki kişi biraz zor canımı indirdiler. Yani elmas çok önemli bir şey.
Evet adamım, katılıyorum.
Evet Lülü, ne haber?
İyidir.
Oo, direkt atladın, hiç beklemek yok. Ya ben AFK olsaydım? Bunları unutmayalım Lülüş.
Tamam.
Admin hoş geldin mi? Lan Umut TC gelmiş. Umut TC'nin ne işi var burada?
O da seni ghostluyor.
<laughs> Hadi bakalım, aldık bloklarımızı, yürüyoruz Lülü. Benim elim niye titriyor? Hava soğuk diye galiba. Soğuk havalarda. Oo, kırmızı gelmiş. Gideceğiz Lülü, gideceğiz, halledeceğiz. Oğlum biri yine kırıldı. Bunlar ne kadar hızlı oynuyorlar. Ha, bu yavaş yol yapıyor.
Ben bu yüzden Bedwars sevmiyorum. Çünkü herkes çok hızlı oynuyor. Ben oynayamıyorum.
Sen de hızlı ol Lülüş. Sen de hızlan. Ben de hızlanacağım. Ben de sürekli Bedwars oynarsam hızlanacağım.
Mavi geliyor bize. Mavi geliyor.
Mavi niye geliyor Lülüş? Oh shit. Oh.
Mavi bizmişiz. <chuckles>
<laughs> Ulan Lülüş.
Ben oraya nasıl geleceğim?
Lülüş. Blok koy. Oğlum çatır çutur.
Bence ben elmasa gideyim.
İkisi de öldü. Mor onlara eliyor. Ay Lülü atladım, geldi mi sana?
Ya.
Tüh, ne yapalım?
<chuckles> Gelmedi.
Elmasa git, doğru fikir. Doğru plan Lülü. Git elmasa, ben de şu mor bize gelmeden ezeyim. Oo, iki tane birden geliyor adamım. Oh my god. Çok sıkıntı adamım. Ah, ah, ah.
Adamım, ben elmasa geldim.
Lan nasıl tutundun? Lan, Lülü vur ona, vur vur vur. Arkanda adam var. 3 canı var. 3 canı var Lülü, vur ona.
Buraya bu böyle yukarı falan çıktı.
Ah. Öldüm. Lülü vur ona, vur.
Geliyorum.
Nasıl geliyorum Lülü, adam bizim base'te adamım. Ne yapıyorsun orada? Dur geri gel, geri gel.
Ay, ay.
Tamam. Lülü biri daha geldi. Bu oyunu çok hızlı oynuyorlar artık. Lülü.
Zırh taktım, zırh bastım, zırh bastım. Sakın ölme.
Lülü öldüm ben. Lülü bir şey denedim.
Öldürdüm.
V-tap denedim. V-tap denerken öldüm. Neyse seni izliyoruz. Hadi bakalım Lülüş neler yapabilir.
Ya, yo işte hiçbir şey. Bunu alayım.
V-tap nasıl yapılıyor ya?
Ya beni izleme. <chuckles> Çok utanıyorum.
Hadi heyecanlama. O yeşile dümdüz yol yap, oradan kırsana Lülüş. Hiç kimse yok yeşille. Elmastan yeşile git. Hadi hızlı bakalım. Öğrettiğim yolu yapma, düşersin ama. Son iki blokta falan yap.
Evet, onu yaparsam düşerim.
Düz git, düz git. Çapraz yapma. Dümdüz git. Koş bakalım Lülüş, koş bakalım. Daha hızlı adamım. Oo kaç. <laughs> Lülü aşağıya atar o seni. <laughs> Lülü bu oyunda kenarlarda hiç durmaman lazım. Sırtını hep böyle boşluk olmayan bir yere vermen lazım ki dövüşebil.
Eğer çok hızlı tıklıyorsan sırtını boşluğa verebilirsin. Tamam mı?
Tamam.
Çok hızlı tıklıyorsan arkana hemen dırt diye blok koyarsın. Ama biz o seviyede değiliz şu an.
Tamam.
Ben yaşlandım, sen de yeni öğreniyorsun. Uykum var.
Geldik arkadaşlar.
Şimdi bana öğrettiğin şey, benim sana öğrettiğim şeyi yap. Yün al bir tane eline. <laughs> Pembenin elinde miydi zaten? Bir blok daha çık yukarı. Yap bakalım.
İzle.
Evet.
Ay.
<laughs>
<chuckles> Bir daha bak bak şimdi bak.
Evet. İşte bu. İşte bu Lülüş. Evet. Helal lan sana Lülüş. Kaç bloğa çıktın? Şimdi şuradan bir tane daha yap. Bakalım kaç blok?
İzle.
Kaç blok bakalım? 1, 2, 3, 4, 5. İşte. Şimdi yanına bir tane daha yap. Böyle böyle yapa yapa işte kendi gelişimini de görürsün Lülü. 1. Tamam bu 1.
Bir dakika olmadı.
Bu 1. Hayır bu 1. Bu 1. Yenisini yapacaksın Lülüş.
Ya.
Bir tane daha.
Tamam izle.
<clears throat> 1. 0 hatta. Bu kırmızı tamam.
<chuckles>
Hadi bakalım. 1. 2, 3, 4. İşte bu. Lülü biraz yavaş yapmaya çalış.
Öğrendim.
Çok hızlı yapmasan da olur. Şimdilik yavaş yap. İleride zaten vücudun alıştığı için refleks olarak tak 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 diye koyuyorsun. <laughs> Zıplama Lülü, niye zıplıyorsun sen?
Ya olmuyor.
Bana bir yetki ver, sana zıplama göstereyim. Nünü şimdi sana daha kolay bir şey göstereyim mi? Sen zıplamayı da çok seviyorsun ya, zıp zıp tavşan.
Evet.
Gel bak şimdi.
Evet.
Sana herkesin de yaptığı öğrendi.
<chuckles>
Allah kahretsin ki bu önceden yoktu. Keşke gelmeseydi. Şöyle çıkmayı göstereyim mi sana?
Ben onu yaparım. İzle.
Yap bakalım. Hoppa, Lülüş'e bak sen. Ama tek yapman gereken ne biliyor musun?
En sevdiğim şey.
Shift'e bas bırak yap sürekli. Sen shift'e basmıyorsun. Shift'e bas bırak yaparsan hızını ayarlarsın.
Ama ben onu yapamam işte bak izle.
Çok kolay Lülüş. Yap, doğru yapıyorsun, sadece shift'e bas bırak yapacaksın. İşte. <laughs> Helal Lülüş. Shift'e bas bırak yaparsan yukarı çıkarsın. Bak bana bak. Gördün mü bak, shift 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 shift. Gördün mü?
Nasıl yaptım? Ben yaptım bunu bu arada.
Hayır sen yapmadın bunu Lülü.
Ben yaptım.
Sen yapmadın. Tamam gel gel yap bakalım şu shift'li dene burada. Bunu da sana göstereyim, sonra videomuzu kapatalım. Devamındaki videoda bir iş falan öğreteceğiz sana inşallah. <laughs> O video bir saat sürecek.
<chuckles> Ya olmuyor. İşte bak olmadı.
Olacak olacak. Olacak olacak. İlk başta nasıl yaptın?
Bak shift de çok zor.
Tamam bildiğin gibi yap.
Onu ben shift'siz yapıyorum. Bak böyle yapıyorum işte.
Shift'siz çok zor. Shift'siz yapmak için drag click ve onun oyunları var. Dırırt diye kendilerini uzatıyorlar. Onları yapman lazım. Lili sen yukarı çıkamıyorsun ki ya. <laughs> Sen kusursuz şekilde dümdüz çıkmak istiyorsan shift'le yapman lazım.
Ne demek çıkamıyorum ama bak çıkıyorum. <chuckles>
Sadece shift'e bas bırak yapacaksın arada. Bütün her şeyi aynı yapacaksın. Shift'e bas bırak yapıp hızını ayarlayacaksın bak. Biliyoruz bu iş.
Tamam dur bunun ucundan deneyeyim bir git be. İzle.
Yap bakalım. Shift'e full basma. Bas bırak. Evet evet evet.
Yaptım işte adamım bu.
Tamam adamım işte bu.
Çok kolay.
Tamam Liliş gel bir çıkış yapalım.
<chuckles> Nerede yapalım?
Biz sonra öğretiriz sana başka şeyleri. Bu video uzun oldu. Onu sonra yaparız. Şurada yapalım gel çıkışımızı. Yemyeşil. Çıkışımızı da sen yap.
En sevdiğin.
Bir işlerinin önünde. Ben seni izleyeceğim. Arkama park ettim. Tamamen seni izliyorum.
Hı. Arkadaşlar görüşürüz. Kick yayınlarına da gelin. Her gün yayın açıyoruz. Açıklamaya linkini koyar Cico. Gelin.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.